Merhaba arkadaşlar, Fujifilm Türkiye kanalına hoş geldiniz. Ben Fujifilm Konya Showroom'dan Tunahan.
Ben de Görkem.
Bugün flicker hakkında konuşacağız. Flicker nedir?
Flicker, elektrik kaynağına bağlı ışık fotonlarının kameramızdaki FPS değeri ile uyuşmaması sonucu oluşur. Peki Tunahan, flicker oluşumunu nasıl engelleriz?
Flicker oluşumunu öncelikle kameramızdaki PAL NTSC ayarlarını doğru yapmaktan geçiyor. Öncelikle bu ayarları doğru yapmamız gerekiyor.
Evet.
Neden? Çünkü PAL NTSC dediğimiz mevzu aslında 25-50 kare, 30-60 kare dediğimiz farklılıklardan oluşuyor. NTSC dediğimiz sistemi Amerika ve Japonya'da kullanıyoruz. PAL dediğimizi ise Türkiye ve Avrupa'da kullanıyoruz. Bizim Türkiye'de olduğumuz için 25'in katları, yani 25, 50, 100, 200 gibi FPS değerlerini kullandığımız zaman bu noktada flicker'ı yaşamamış oluruz. Fakat bazen floresan dediğimiz ışıklarda ne kadar 25 karede yapsak Türkiye için atıyorum, yine ufak tefek flickerlanma oluyor.
Bir flickerlanma oluyor.
Bu noktada yapmamız gereken şey enstantanemizden küsuratlı olarak ilerlemek, arttırmak yahut azaltmak, frekansı bulmamız gerekiyor bunun için. Tabi burada normal kameralarda 10-10, 50-50, 100-100, 200-200 katlana katlana ilerliyor normal standart kameralarda.
Evet.
Ama bizim yeni nesil kameralarımızın hepsinde şu an ışık titremesiz enstantane ayarı dediğimiz bir ayar var. Burada ne oluyor? Atıyorum 100.01, 100.02 ya da işte 110.02, 03, 103, 104, 105 olarak tane tane ilerliyor.
Evet. Arttırabiliyoruz.
Bizim oradaki ayarımız ne kadar detaylıysa, yani ilerlememiz orada ne kadar ufaksa bizim tutturma olasılığımız da o kadar fazla.
Evet.
Yani bu yeni nesil kameralarımızda, bu zaten sinema kameralarında olan bir özellik. Bu şu an bizim Fujifilm'in yeni nesil kameralarının hepsinde de bu özellik mevcut.
Mevcut. Peki Tunahan, bu anlattıklarımız gece çekimleri için floresan veya ampullerde 25 veya 30 katı için konuşabiliriz. Fakat gündüz çekimlerinde bunu nasıl çözümleriz?
Gündüz çekimlerinde zaten güneş ışığını kullandığımız için güneş ışığı bize bir flicker etkisi yapmaz. Yani 25'te çeksek, 30'da çeksek bir şey fark etmiyor görüntümüzde. Fakat burada yine de bizim yayın formatımız 25 olduğu için Türkiye'de 25 kullanmakta fayda var. Çok kaliteli olmayan ampuller flicker yapabiliyor. Ama güneş ışığı gibi ya da atıyorum bizim Godox'un şu an mağazalarımızda bulunan Godox, Aputure gibi markaların, iyi markaların, kaliteli ürünlerin bu ışık fotonlarında bu flicker dediğimiz mevzu olmuyor.
Evet.
Burada da yani yüksek karelere çıkacağımız zaman işte 100, 200, 240 gibi karelere çıkacağımız zaman eğer Godox gibi bir marka ışığımız varsa burada flicker görmeyeceksiniz.
Diyelim ki video çektik. Bu 25 veya 30 kare Olayını çok bilmiyoruz veya bu işe yeni başladık. Diyelim ki bir video çekmemiz gerekiyor. Videoyu çektik. Açtığımız zaman da video flicker'lı. Bu videoyu hiç mi kurtarma şansımız yok?
Bunu kurtarma şansımız var. Bunu kurgu programlarında aynı sekansı kesip bir frame ileri bir frame geri yaparak o aradaki frame'i tamamlayabiliyoruz. İşte opasitesini düşürerek falan. Bu şekilde kurgu programlarında çözümleyebiliyoruz. Ya da ekstra harici sadece bunun için üretilmiş programlar mevcut. Fakat yine de doğru çekmek her zaman bizim için avantajlı. Yani genelde benim piyasada, sektörde gördüğüm, işte arkadaşlar bakıyor, bu yeni başlayanlar ya da işte orta seviye arkadaşlar diyor ki ya diyor işte ben slow motion yapacağım. Ne yapayım? 50 kare var, 60 var. 60 karem var, biraz daha slow motion olsun deyip 50 yerine 60'ı tercih ediyor.
Evet.
Fakat burada şöyle bir mevzu olmaya başlıyor. Atıyorum siz ufak monitörden çekiyorsunuz. Yani genelde şu an kameraları, monitörleri ufak. Siz gözünüzle fark etmiyorsunuz ama özellikle gece çekimlerinde arkada bir tane ampul ufak tefek böyle flicker atıyor.
Evet. Evet.
Mesela şu an arkamızda olduğu gibi. Ben bu ekranda çok fazla diyelim ki göremeyebilirim. Ama biz bunu büyük monitöre geçtiğimizde, kurguya geçtiğimizde biz arkada bunu gözümüzle görmeye başlıyoruz. Bu da ne yapıyor?
Evet.
Can sıkıyor haliyle, vaktimizi alıyor, problemler, sıkıntılar oluşturmuş oluyor. Yani burada demek istediğim 10 FPS'ten ne görüntünüz güzelleşir ne de kötüleşir.
Evet.
25 ve katlarını kullanmakta her zaman fayda var diyebiliriz. Özellikle gece çekimlerinde zaten biz bu flickerlanmayı görüyorduk. Yani genelde arkadaşlar sırf slow motion çekim yapamazlar. Geceleri iyice zaten enstantanemizi yükselttiğimizde iyice flicker'ı görmeye başlarız.
Evet.
Bu yüzden arkadaşlar gece çekimi yapmaktan korkar yeni başlayan arkadaşlar.
Evet.
Ama tabi buradaki mevzu tamamen teknik bir konu.
Evet.
Burada PAL, NTSC ayarlarını kameramızdan doğru yapmamız gerekiyor diyebiliriz.
Evet.
Evet, bizim söyleyeceklerimiz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.